Herkese merhaba, ben Yunus Kaya. Bugün 20 Kasım 2020. Piyasalar konusunda genel bir değerlendirme yapmak üzere Foreks için bu videoyu çekiyoruz. Öncelikle bizim piyasalarla ilgili değerlendirme ile başlayıp ardından diğer konularla videoyu tamamlamayı düşünüyorum. Şimdi videoya başlarken ilk olarak bir ay önce 20 Ekim 2020'de çektiğimiz videoya atıfta bulunmak istiyorum. Çünkü o gün yaptığımız değerlendirmede yılbaşından beri yoğun bir yabancısatışı olduğunu, bunun en çok bankacılık hisselerini vurduğunu ki özellikle Garanti Bankası'nda mesela 800 milyon dolara aşkın bir yabancısatışı olduğunu söylemiştik. Hatırlarsınız ilk 10 ayda 6 milyar dolar hissede, 7,5 milyar dolar da tahvilde olmak üzere 13,5 milyar dolarlık sıcak para çıkışı vardı piyasadan. Hatta bu çıkış nedeniyle Merkez Bankası'nın net rezervleri de erimişti. Çünkü finansman konusunda başka giriş olmadığı için dolar bulmakta zorlanmıştık ve Merkez Bankası rezervlerinden kullanmıştık. Şimdi aradan geçen bir ayda inanılmaz şeyler oldu tabii ki. Ekonominin kötüye gidişine karşı bir neşter vurulma ihtiyacı hissedildi. Ama bunu da tetikleyen yine bir ay önceki hareket oldu. Şöyle bir şey var. 21 Eylül 21 Ekim arasındaki bir ayda borsa ciddi değer kazandı. %11 artış yaşadı. Bu rallide 22 Ekim'deki Merkez Bankası toplantısında faizin 200 baz puan arttırılacağı beklentisi hakimdi. Fakat toplantıda faiz artırımına gidilmedi ama gizli arttırım için geç likidite penceresini 150 baz puan daha yukarı çektiler ve 14.75'e yükselttiler. Şimdi Murat Uysal önceki Merkez Bankası Başkanı'nın yerine atanmıştı. Erkenden atanmıştı hatta. Dolayısıyla hep faiz indirimiyle hatırlanıyordu. Faiz artırmakta biraz tereddütlü kaldı. Bu durum piyasanın hoşuna gitmedi. Yani o 12-22 Ekim'den sonra ciddi satışlar gördük bizim piyasada. O 10 günlük sürede %10 düştük ay sonuna kadar geçen sürede. Borsa için konuşuyorum. Arkasından şöyle bir durum gelişti. 7.78'de başlayan USDTRY kur hareketi 8.50'lere çıktı 6 Kasım itibariyle ve burada düğmeye basıldığını gördük. Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. Naci Ağbal, eski Maliye Bakanı, onun yerine atandı. Naci Ağbal'la kavgalı olduğu söylenen Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak da ertesi gün istifasını verdi. Onun yerine de Lütfi Elvan atandı. Yeni ekonomi yönetimi böylece belirlenmiş oldu. Bunların da ilk açıklamaları piyasa dostu olarak görüldüğünden 9 Kasım'da başlayan hafta gayet iyi bir başlangıç yapmış oldu piyasalar. Ve geride kalan ne varsa prim yaptığını gözlemledik ki banka hisselerine yoğun talep geldiğini de gördük. İşte O hafta 5 iş gününde ciddi bir para girişi yaşandı ki bunun çoğu yabancıdan geldi. 5 günde 614 milyon dolar hisse senedi piyasasına, 270 milyon dolar da tahvile net yabancı giriş oldu ki yani uzun zamandır görmediğimiz bir giriş. Amerika kaynaklı çoğu zaten bunların. Dolayısıyla bu yoğun giriş sayesinde borsada da yeni rekor geldi ve hızlı bir şekilde piyasa yükselişini sürdürdü. Bankacılık hisseleri yoğun bir katılım gördü. Şimdi bu verilere baktığımız zaman da ne kadar ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Çünkü şöyle bir şey söyleyeceğiz. Yani yıl başından beri prim negatifte olan banka endeksi sadece bugün itibariyle aylık bazda %31 değer kazanmış durumda. Daha ayın 3'te 2'si bitmiş durumda çünkü. Daha da belki %50'ye bile çıkabilir, %40'a da çıkabilir. Yabancıların banka hisselerine talebi yüksek seviyede. Çünkü iskontolu zaten işlem görüyorlardı. Özellikle hareket başlamadan önce benzerlerine göre %50 iskontolu olduğuna dair HSBC raporu vardı. Buna benzer diğer raporlarda dikkate alınca bankacılığın şu andaki primiyle bile hala iskontosunu tam olarak kapatmadığını söyleyebiliriz. Ama ilginç bir şey daha söyleyeyim. Mesela 6 Kasım akşamı Garanti Bankası 0.82 kuruştan işlem görüyordu. 0.82 dolar olarak söylüyorum. 2 hafta sonra bugün 1.25 dolardan işlem görüyor. Yani 2 haftada 10 günde Garanti Bankası'nda %52 dolar bazında kazanç ortaya çıkmış durumda ki bu müthiş bir getiri. Türk borsasının ne kadar primli işlem gördüğünü, ne kadar güzel bir kazanç imkanı sağladığını görüyoruz. Ve yabancı bunun nemasını da yiyor açıkçası. Dün Merkez Bankası Kasım ayı toplantısı sonunda faizi tam piyasanın istediği gibi %15'e çıkardı. Diğer faizleri bırakıp sadece politika faiziyle devam edeceğini açıkladı. Enflasyonun düşmesi için çalışacağını, dolarizasyonun engellenmesi için çalışacağını sinyallerini verdi. Önümüzdeki dönem için rezervlerin arttırılması sinyalini verdi. Yani ne istiyorsa piyasa onu vermiş oldu. Aklın yolu bir diyoruz. Çünkü bugüne kadar maceracı bir ruhla, farklı yollarla hedefe varmaya çalışan ama bu süreçte Türk lirasının değer kaybı nedeniyle istediğini elde etmekten uzaklaşan, daha da kötüye giden ekonomi yönetimi bu sayede Türk lirasının 1 lira dolara karşı değer kazandığı bir dönem yaşıyor. Son 2 haftada 1 lira değer kazandı. Eğer politikaların ciddiyeti ve başarısı sürerse önümüzdeki dönemde TL'nin daha da değer kazanması olası. Ancak ana akıl hala devam ederse yolunda Türk lirasının bu süreçte zorlanması muhtemel. Fakat şöyle bir ilginç bir şey söyleyeceğim. Aralık ayında Türkiye'nin 4 milyar dolar yabancı para cinsinden borcunun vadesi doluyor. Kasım'da 6 milyardı. Şimdi Kasım bitiyor neredeyse ve bankaların sendikasyon kredilerini hallettiğini görüyoruz ve bu iyimser havayla şu anda bu borç çevirmede sıkıntı olmayacaktır. Kalan dönemlerde de Kasım Aralık'ta bunu rahat atlatacağız gibi duruyor. 2021'in ilk 6 ayında fazla bir borç ödemesinin vadesi dolmuyor. O yüzden önümüzdeki 6 ay, 7 ay doların 8,5 lirayı geçme olasılığı azalmış gibi duruyor. Yani tavan orası olmuş duruyor. Eğer Türkiye'den kaynaklanan bir ekstra risk ortaya çıkmazsa 8,5 lira önümüzdeki 6-7 ay görülmez. Fakat Haziran ayında 2021'de yoğun ödemeler tekrar başlayacağı için kurda temel olarak bir değerlenme olasılığı var. O zaman artık orada bakarız. Yani tavanın ne kadar yukarı çıkacağını o zamanlar görürüz. Şu an itibariyle dolardaki durum bu. Borsadaki durum eski fiyatla 130 binli seviyeler aşıldı. 132 binlerdeyiz. Önümüzdeki dönemde 150 binlerin yani 1500'lerin hedef olma olasılığı var. Çünkü piyasa iyimserliği sadece tek başına yeterli değil. Yani yerli kendisi kendi başına kavrulduğu zaman, yabancının satışını karşıladığı zaman iyi oluyordu. Hatta işte aylık 50 bin civarında yeni yatırımcı geliyordu ki Ekim ayında 120 bin yeni yatırımcı geldi. Dolayısıyla bu temponun devamıyla beraber hem yerlinin desteği, şimdi de yabancının gelmesiyle beraber daha yukarılar normal olacaktır. Bir yandan da doların değer kazanması nedeniyle dolar bazında da getiri imkanı hızlı bir şekilde sunuyoruz. Bu da avantaj olarak görülebilir diye düşünüyorum. O yüzden yeni rekorların tazelendiği ve geride kalan hisselerin öne çıktığı bir dönem olabilir. Yurt dışına baktığımız zaman ise orada Amerikan seçimleri önemli bir sorundu. Şu an itibariyle, bu ay itibariyle o da aşıldı diyebiliriz. Orası seçim sisteminin large olması piyasaları fazla germesini engelledi. Ne demek bu? Şöyle anlatabilirim. Bizde olsa mesela seçim, ertesi gün seçim sonuçları bitiyor ve hemen başkanlık devir teslimi bir gün sonra gerçekleşebilir hale geliyordu. Fakat Amerika'da 3 Kasım'da yapılan seçim için 8 Aralık'a kadar oyların sayımına müsaade ediliyor. 8 Aralık'ta eyaletler kendi resmi sonuçlarını açıklayacaklar. Ardından başkan senato tarafından ve temsilciler tarafından seçim yapılacak. 20 Ocak'ta da göreve başlayacak. Dolayısıyla şimdi Trump'ın birçok eyalette yaptığı itirazlar sayılıyor. Daha 8 Aralık'a da süre olduğu için o dönemi uzatmayacak şekilde bir sonuçlanma bekleniyor.
Biden'ın gelmesiyle de piyasalarda ciddi bir ralli havası oluştu. Bu ilginç çünkü Biden geldiği zaman önce negatif etkilenir, arkasından pozitif döner diyen tüm herkesi yanılttılar ve ciddi zararlarına yol açtılar. Yani shortçuları iyi cezalandırdı Amerikan piyasası. O da Kasım ayını muhteşem bir performansla tamamlıyor gözüküyor. Baktığımız zaman Kasım ayının başından beri %9,5 Standard & Poor's'ta getiri var ki yıl başından beri getirisini de %11'e ulaştırdı. O da yeni rekorlarla ilerleyeceğini gösteriyor. Almanya'da DAX %14 ay başından beri yükseldi. MSCI World Endeks'i %11 yükseldi Kasım ayında. Burada bir unsur da aşının bulunması ile ilgili haberler. İşte Pfizer, BioNTech önce açıkladı. Arkasından Amerikalı diğer şirket ve Rus Sputnik geldi. Dolayısıyla 3 aşının birden ortaya çıkmasıyla beraber 2021 Haziran itibariyle, yaz itibariyle bu virüsün ortadan kalkacağına dair beklentiler çok arttı. Ama bir unsur var burada öne çıkan, o da kış geliyor Kuzey Yarımküre'de. Kuzey Yarımküre'de kış nedeniyle griplerde artış oluyor zaten. Şimdi bir de bu virüsün yayılma hızının arttığı gözüküyor ki gerek Amerika'da gerek Avrupa'da şu an itibariyle virüs salgınında artış var. Türkiye'de de artış var. Günlük vakanın 30 binleri geçtiği söyleniyor ki Sağlık Bakanlığı verilerinde bile bugün itibariyle 4 binli rakam geçmiş durumda. Hasta sayısı olarak bakılıyor da. %100'ü aşmış durumda 2 hafta önce göre vaka sayısı. Dolayısıyla Türkiye'de de bir kısmi kapanmaya gidiliş var. Zaten Avrupa'da kısmi kapanmalar başlamıştı. Bu kısmi kapanmaların Aralık'ta ya da Ocak'ta sert kapanmaya dönmesi halinde piyasalar bundan gecikmeli olarak etkileneceklerdir. Çünkü piyasalar daim olarak iyimser olmayı severler. Kötümserlik hızlı bir şekilde etkisini gösterir. Fiyatlar ucuzlar, yeni alımlar için fırsat yaratır. Ama genel bir bozulma şu an itibariyle öngörülmüyor. Ve bu Aralık'ta bir miktar düzeltmeye de yol açabilir diye düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Herkese bol kazançlı güzel günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.